Hazreti Mevlana Sözleri. Seslendiren Mikail KESDİRİCİ. Ey can! Hiç kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Ya onu kaybedersin ya da kendini mahvedersin. Yalnızlık Allah'a mahsus. Her canlı bir eş arar. Taşın kalbi yok ama onu bile yosun sarar. Benim seni sevdiğime dair benden delil isteme. Zira kalpten kalbe yol vardır. Sen kendi kalbine bak. Eğer sen beni seviyorsan ben de seni seviyorum demektir. Gerek yok her sözü laf ile beyana. Bir bakış bin söz eder bakıştan anlayana. Bazen bir kelebeğin ömrü kadardır hayat. Ne kırmaya gelir ne de kırılmaya. İnsan odun değildir ki kırıldığı zaman ses çıkarsın. Gönül han değil dergahtır. Paldır küldür girip çıkılmaz. Günahtır. İlahi adalette zaman aşımı yoktur. O bir gün mutlaka tecelli edecektir. Kalbinizle yaptığınız her şey size geri dönecektir. Cahil kişi gülün güzelliğini görmez. Gider dikenine takılır. Bir günah işlediğinde hemen tövbe et. İnsan suya düştüğü için değil, sudan çıkamadığı için boğulur.
Ey yar! Seninle ölmeye geldim. Ateşten yanmaya, yağmursan ıslanmaya, soğuksan donmaya geldim. Ey sevgili! Senden mücevherler değil, tebessüm almaya geldim. Ölümsen ölmeye, hayatsan kalmaya geldim. Vefayı vefasızda, edebi hayasızda, merhameti vicdansızda arama. Namazını ihmal eden, derdine ve sıkıntısına sebep aramasın. Dua etme, dua et. İnsanları kitaplar gibi düşünün ve kapaklarına bakıp aldanmayın. Asıl değerini okumaya başlayınca anlarsınız. Gözyaşını bile bir görevi varmış. Ardından gelecek gülümseme için temizlik yaparmış. Mevlana der ki, İnsanı ateş değil, kendi gafleti yakar. Herkeste kusur görür, kendine kör bakar. Bil ki neye nasıl bakarsan o da sana öyle bakar. Aynalar türlü türlüdür. Yürü, yüzünü görmek isteyen cama bakar. Özünü görmek isteyen cana bakar. Hak kuldan intikamını kul ile alır. Din, irfan bilmeyen bunu kul etti sanır.
Kalp sırrına erenler neler yapar bilir misin? Susarlar, kızmazlar, küsmezler, kırmazlar, kırılmazlar. Her şeyde bir güzellik bulurlar. Hiçbir şeyi insanoğlundan bilmezler. Rabbinden bilirler. Her şeyi ondan umup beklerler. Susarak konuşurlar. Bir cümle yeter sözden anlayana. Destan yazsan fark etmez laftan anlamayana. Bazen diyorum ki ne olacak söyle gitsin. Sonra diyorum ki söyleyince ne olacak sus bitsin. Her ağlamanın sonu gülmektir. Akarsu neredeyse orası yeşerir. Gözyaşı varsa rahmet gelecektir. Susmak mana eksikliğinden değil, belki mana derinliğindendir. Edep, edepsizlerin edepsizliğine sabretmektir. Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile ders. Nasibinde yoksa bütün cihan önüne serilse sana ters. Görmeyince tükenseydi sevgiler, İnsan varlığı boyunca görmediği Rabbine böylesi muhabbet duyar mıydı? Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Kuru duayı bırak. Ağaç isteyen tohum eker.
Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Araftayım. İki bilinmezlik arası bir diyardayım. Yusuf'un terk ettiği kuyuda, Züleyha'nın utancındayım. Ben İsrafil'in üflediği yankıdayım. Ne cennette ne cehennemde, ar ve af devranında, yalnız Allah'ın sevdasındayım. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine, sevmek ve sevilmek için çareler arayın.